Ormanlarda hazine haritası mı varmış? Bunu bilmeyen bir tek ben miyim? Haydi, o zaman keşfe çıkalım. Sincap Fındık ormanda gezinirken eski bir yaprak yığınının arasında bir parşömen buldu. Amanın, bu bir hazine haritasıymış. Hemen arkadaşları Tavşan Fifi, Kirpi Tırtık ve Baykuş Bilge'ye haber verdi. İlk durakları kocaman bir meşe ağacıydı. Altını kazdıklarında bir sandık buldular. İçinde bir bilmece vardı. Gündüz saklanır, gece parlar, yolumuzu aydınlatır. Tabii ki bu ay ışığı. Hayvanlar, ay ışığının gösterdiği gölcüğü buldular. Sonra onları dev bir çam ağacına yönlendiren başka bir ipucuyla karşılaştılar. Çam ağacının dibindeki ipucu ise onları gizemli bir mağaraya götürdü. Mağaranın içinde dostluk hazinesi vardı. Parlayan taşlar ve rengarenk çiçekler. Bu macera sayesinde dostlukları daha da pekişti. Haritayı hatıra olarak sakladılar ve her gün yeni bir keşif için heyecanlandılar. Hadi siz de kendi hazine avınıza çıkın. Kim bilir neler bulacaksınız.